Merhaba arkadaşlar. Yeni bir şekilde daha beraberiz. Şekle başlamadan önce yine her zaman olduğu gibi ayarlarımızı gözden geçirelim. Polarımız açık, Object Snap'imiz açık. Hemen sağ tıklayıp gözden geçirelim. Endpoint, Midpoint, Center ve Intersection aktifse tamamdır arkadaşlar. Bunlar otomatik çalışacak. Dolayısıyla OK basıp çıkabiliriz. Şekle başlayalım. Önce şekli inceleyelim arkadaşlar. Bakın burada iki tane eksen arası 100 mesafe var. Ondan sonra yine soldan sağa iki dikey eksen arası 220 mesafe var. Dolayısıyla biz her zaman olduğu gibi eksenlerden çizmeye başlayalım. Yükseklik önemli değil. Şöyle bir dik çizgi çekelim. Ondan sonra şöyle üstüne yakın ve biraz da soldan şöyle bir yatay çizgi çekelim arkadaşlar. Polara dikkat. Uzunluk önemli değil. Evet. Ondan sonra offset komutuna girelim ve 100 mesafemizi girelim. Enter'a basalım. Bizden obje istiyor. Seçelim ve içeriye aşağı doğru tıklayalım. Enter'a basıp çıkalım. Bir offset komutu da yapalım arkadaşlar. Mesafemiz bu sefer 220. Enter diyelim ve şöyle sağa doğru offset diyelim. Şimdi arkadaşlar hemen bir köşesine C Enter diyelim. Bakın içerideki 5, dışarıdaki 15 yarıçaplı iki tane çember. Şöyle intersection'ı burada gördükten sonra evet 5 enter, bir circle daha, bir C enter daha ve aynı merkezden bu sefer 15 diyelim. Ondan sonra arkadaşlar bunu iki tane çemberi dört köşeye copy komutuyla kopyalayalım. CO enter, yani CO enter. Ondan sonra arkadaşlar objeleri seçmemizi istiyor. Seçelim ve enter'a basalım. Ondan sonra arkadaşlar buraya dikkat edelim. Merkezden tutuyoruz. Şöyle dikkatlice intersection noktasına şöyle tıklıyoruz ve ondan sonra enter'la çıkıyoruz. Siz enter'a basana kadar komut devam eder. İstediğiniz kadar objeyi bu şekilde istediğiniz noktaya taşıyabilirsiniz. Yani daha doğrusu kopyalayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar sıra geldi içerideki dikdörtgeni yapmaya. Bakın dikkat ederseniz şu çizginin uzantısı Şu merkezden geçiyor. Burayı şimdi bırakalım. İçeriye bir tane 200'e 80 bir tane dikdörtgen çizelim arkadaşlar. Dikdörtgen komutuyla ilk defa tanışıyoruz. Kısa yolumuz rec, yani rectangle komutunun arkadaşlar kısa yolu rec. Şöyle tıklayalım. Bunu ayrı bir yerde yapacağız. Taşırken başka bir şey daha öğreneceğiz arkadaşlar. Evet, dışarıya çizelim şöyle. Bir tane noktayı rastgele tıklayalım. Evet, nispi koordinatları hatırlarsak arkadaşlar X ve Y yer değişimlerini kullanarak diğer noktaya gidiyorduk. Şimdi arkadaşlar at X yönündeki değişimimiz 200 virgül Y yönünde ise 80. Yani AutoCAD'e dedik ki buradan tıkladık. Şu noktaya gitmesi için yani 200 X git, Y yönünde 80 git, bu noktaya tıkla dedik. Dolayısıyla dikdörtgenimizi bu şekilde yapmış olduk. Şimdi bunu içeriye taşıyalım. Taşıma komutumuz M enter, yani move. Tıkladık. Objemizi seçtik. Şimdi enter'a basacağız. Ama karşımıza bir engel çıktı arkadaşlar. Çünkü ortasında tıklayacağımız bir yer yok. Endpoint yok, midpoint yok. Dolayısıyla arkadaşlar iki türlü yolu var. İkisini de yapacağız. Shift sağ tıklayalım ve Geometric Center'ı seçelim arkadaşlar. Geometric Center bu tür böyle kapalı polyline cisimlerin ağırlık merkezini, daha doğrusu geometrik merkezlerini tutmaya yarayan bir osnap. Tutalım ve arkadaşlar buraya gidelim. Ama bir engel daha var. Burada gidecek bir tıklayacak yerimiz yok. Ne yapacağız? Bir shift sağ tık daha yapalım arkadaşlar. Burada mid between two points var. Yani iki tane noktanın tam ortasını yakalamaya yarayan bir osnap. Şu noktayla merkez diyelim. Şu merkezle şu merkezin ortasını bul. Yani arkadaşlar bunu kendi buluyor ve dolayısıyla bizim dikdörtgenimiz buraya tam ortadan yerleşmiş oluyor. Son derece kullanışlı bir osnap. Şimdi sıra geldi köşe filletlerini yapmaya. R olmuş. Evet. Hemen F enter, R enter, 10 enter diyelim ve şöyle arkadaşlar 10 değeri değişmediği için bunu seri şekilde şöyle yaptıktan sonra boşluk tuşuna basıp arkadaşlar, boşluk tuşu AutoCAD'de Enter yerine geçer. Dolayısıyla oraya basıp basıp tekrar yeniden çağırabilirsiniz. Bu şekilde seri şekilde filletlerinizi, yani köşe yuvarlatmalarınızı yapın.
Bir enter daha. Ondan sonra şeklimiz bu şekilde kabaca bitmiş oldu. Ama trimlerimiz var arkadaşlar. Dikkat edelim. TR enter diyelim. Son derece bu da kolay bir komuttu. Şöyle. Evet. Burada bazen bazı aksilikler olabilir arkadaşlar. Undo diyelim. Bu tür böyle fillet sonrası arkadaşlar trim komutunda aksilik yaşayabilirsiniz. Bu normal bir şeydir. Geometrik olarak herhangi bir hata yok. Dolayısıyla şimdi bunu geçelim. Evet. Şunu da yok edelim. Evet. Evet. Burada da böyle bir şey var. Undo diyelim. U enter diyelim. Ve komuttan çıkalım arkadaşlar. Bir trim daha diyelim. Bu sefer gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet. Bu tür durumlar bazen olabiliyor. Herhangi bir hata yoktur. Tekrar söylüyorum. Dolayısıyla şeklimiz tamamdır arkadaşlar. Hemen ölçendirmemizi yapalım. Evet. Merkezden merkeze şöyle verelim. 220. Şöyle bir ortadan gidelim arkadaşlar. 200'e. Burası çok dar olduğu için yine mecburen şeklimizin ortasına vereceğiz. Şöyle vermek olabilir. Ondan sonra arkadaşlar şöyle merkezden merkeze yüz ölçümüz doğru. Ondan sonra radyüze tıklayacağız ve şuradaki köşe herhangi bir köşesini seçip arkadaşlar bir tanesi yapmak yeterli. Geri kalanına gerek yoktur. Tek resimde bu tür yerler için arkadaşlar ya bir tanesini şöyle seçip ölçendiririz ya da altına bir not yazarız. Bütün köşe kavisleri 10 mm gibi. Evet, şeklimiz bitti arkadaşlar. Şuradaki radyüzleri de ölçendirelim unutmadan. Şöyle diameter diyelim. Çemberler bütünse mümkün olduğu kadar diameter kullanmaya çalışalım arkadaşlar. Evet. Bunu da bu şekilde bittikten sonra şeklimiz tamamdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.